Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. ÖSYM tarzı sorularımızla kitabımıza devam ediyoruz. Şimdi hazırsanız başlayalım. A B C verilmiş olduğuna göre B fark C kesişimi A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kümelerden iyi biliyoruz. B fark C demek B kesişim C'nin tümleyeni demektir. Yanında da kesişim A var. O zaman sayı doğrularımızı çizelim ve bunları kesiştirelim. Tabi sayı doğrusu çizmeden de yapabilirsiniz. Görebiliyorsanız, sayı doğrusunu gözünüzde canlandırabiliyorsanız tamam. Şimdi önce B'yi oluşturalım arkadaşlar. B'miz eksi dokuz, sekiz yarı açık aralığı olacak. Şöyle gösterelim. C'nin tümleyeni arkadaşlar C'de eksi iki dahil, tümleyeninde eksi iki dahil olmayacak. Şuraya eksi iki diyelim ve aralığı burayı gösterecek. beşten açık. O zaman tümleyeni ifadesinde beşten kapalı olacak ve sağ tarafı gösterecek. Bu C'nin tümleyeni. Burada da B var. Burada da A olacak. A ise üç altı kapalı aralık. Bakın yazacağımız sayılar e, hizalı bir şekilde olsun arkadaşlar. Mesela üç burada bir yerdedir. altı ise şurada bir yerdedir. Ve aralık ise burasıdır. Üçünün de kesiştiği yer işte burasıdır arkadaşlar. Bakın beş üçünde de dahil olduğundan beş kapalı olacak. altı üçünde de dahil olduğundan altı da kapalı olacak. Gelelim ikiye. Olduğuna göre A nedir? Bize B artı C'yi vermiş. Ben buradaki ifadeyi toplarsam A B artı A C eşittir otuz beş olur. A ortak olduğundan paranteze alırım. B artı C yedi ise yedi A otuz beşten A'yı beş buluruz. Aşağıdaki sayı doğrusunda A ile altmış üç sayıların arasındaki uzaklık B, C, D sayılarının bulunduğu noktalarla dört eşit parçaya ayrılmıştır. Bu sayılardan A dışında hangisi seçilirse seçilsin, seçilen sayının değeri solundaki sayının iki katından bir fazla olmaktadır. Buna göre A sayısı nedir demiş. O zaman B sayısı A'nın iki katından bir fazla. D sayısı B'nin iki katından bir fazla. Yani dört A artı üç. D sayısı C'nin iki katından bir fazla. iki çarpı dört A artı üçün bir fazlası olacak. Bu da sekiz A artı yediyi verir. altmış üç sayısı D'nin iki katından bir fazladır. altmış üç eşittir. Buradan on altı A artı on dört artı birden on beş olur.
on altı A kırk sekiz olur. kırk sekiz bölü on altıdan A'yı üç buluruz. Dik koordinat düzlemi üzerinde A, B, C noktaları veriliyor. B ile C noktaları arasındaki uzaklık A ile B noktaları arasındaki uzaklığın iki katı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Tabi burada koordinatı da gözümüzde canlandırmamız lazım arkadaşlar. Mesela A ve B noktaları arasındaki uzaklığa bakalım. Y'lerin sıfır olduğunu görüyorum. İki nokta arasındaki uzaklık o zaman x'ler arasındaki farkı verir. A B uzunluğu eşittir A artı bir eksi ikidir. Fakat hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu bilmiyorum. Uzaklık dediğimiz ifade de arkadaşlar pozitiftir. O yüzden bunu mutlağına alıyorum. A eksi bir eşit oldu. Gelelim B C uzunluğuna. Yine y'lerin aynı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla x'leri çıkarmamız lazım. Aradaki farkı bulalım ki mesafeyi bulalım. B C arasındaki mesafe iki eksi A eksi sekizdir. iki mi büyük, A eksi sekiz mi büyük bunu bilmiyorum. Uzaklıklar daima pozitiftir. Dolayısıyla uzaklığı bulduğumuzdan bunu mutlak değerle gösteriyoruz. Buradan arkadaşlar on eksi A ifadesi gelir. B ile C noktaları arasındaki uzaklık on eksi A eşittir. A ile B noktaları arasındaki uzaklığın iki katıymış. A eksi birin iki katı. Şimdi isterseniz ikiyi içine dağıtabilirsiniz. Dağıtalım, öyle devam edelim. iki A eksi iki olmuş oldu. Bunu şöyle çözeceğiz. on eksi A eşittir iki A eksi iki. on eksi A iki eksi iki A. Artılısını eksilisini alıyorum. Buradan on iki eşittir üç A, A dört gelir. Buradan A eşittir eksi sekiz gelir. A'nın alabileceği değerler toplamı dört ve eksi sekizdir. Bize eksi dördü verir. X ve Y tam sayılardır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. X eksi Y bölü üç eşittir Y diyor. O zaman buradan X eksi Y üç Y ise X dediğimiz ifade dört Y'ye eşittir. X artı Y aralığı verilmiş. X'in alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı nedir diyor. Arkadaşlar X yerine dört y yazalım. Eksi yedi küçük, beş y küçük eşit yirmi üç. Her tarafı beşe bölüyorum. Bu eksi bir virgül küsürdür. Bu da yirmi üç bölü beşten dört virgül küsürü verir. Y'nin alabileceği en küçük değer eksi birdir. En büyük değer de dörttür. Bana x'in alabileceği en büyük değer diyor. O zaman y'nin alacağı en büyük değeri yazıyorum. dört çarpı dörtten on altı. En küçük değer için y'nin alabileceği en küçük değeri yazıyorum. Eksi dört. Bunların toplamı nedir demiş. on iki olur.
Bir A firması çalışanlarına maaş zammı için aşağıdaki iki seçeneği sunmuştur. Birinci seçenek net yüzde sekiz zam, ikinci seçenek üç yüz T L zam. A T L maaş alan Sude Hanım birinci seçeneği seçmiştir. O zaman arkadaşlar bu A maaşın yüzde sekizi zam miktarı değil midir? Bu zam üç yüz T L'den büyük ki Sude Hanım birinci seçeneği seçmiş. Buradan hemen bir hesaplayalım. A çarpıp böldüğümüzde üç bin yedi yüz elli gelecek. üç bin yedi yüz elliden büyük. B T L maaş alan Buğra Bey ikinci seçeneği tercih etmiştir. Eğer Buğra Bey bu seçeneği tercih ediyorsa üç yüz T L maaşının yüzde sekizinden büyük demektir. Çarpıp böldüğümde üç bin yedi yüz elli büyük B olur. Arkadaşlar iki tane ifademiz var. Bunları birleştireceğiz. üç bin yedi yüz elliyi ortaya alalım. Bu B'den büyük ama A'dan küçük. Cevabımız bu olacak. B, A olmak üzere cevap Adana'dır. yediye bakalım. K fark L kümesi nedir diyor arkadaşlar. Yani K'da olan fakat L'de olmayan. İsterseniz yine sayı doğrusunda çizelim. Arkadaşlar buraya K'yı çiziyorum. Şöyle e, eksi beş ve dört arasıymış. Burasıymış. Burası nedir? K kesişim L'nin tümleyenidir. L'nin tümleyeni oluşturalım. L'de birden kapalıysa şimdi birden açık olmalıdır. Bu şekilde gider. Sonra sekizden açıksa sekizden kapalı olmalıdır. Bu şekilde gider. K kesişim L'nin tümleyeni. İkisini kesiştiriyorum arkadaşlar. Bakın. İkisinin kesişiminin olduğu yer burasıdır. Eksi beş burada dahil, burada da dahil olduğu için eksi beşten kapalı. Bir açık burada dahil. Hangisini alacağız? Tabii ki açık olanı. İkisi de dahil olsaydı kapalı diyecektik. O zaman buraya bir diyorum. Cevabımız eksi beş, bir, yarı açık aralık olacak. üç x artı ay eşittir dokuz, iki x eksi dört y eşittir b denklem sisteminin sonsuz çözümü olduğuna göre a artı b nedir demiş. Yani bu iki denklem birbirinin aynısıymış arkadaşlar. Sonsuz çözüm kümesi varsa. Sonsuz çözüm kümesi varsa bu iki doğru, öyle diyelim. Bu iki doğru çakışık doğrulardır. Aynı doğrular gibi düşünün. O zaman katsayıları oranları da aynı olmalıdır. üç bölü iki eşittir a bölü eksi dört eşittir dokuz bölü b. Buradan üç bölü iki eşittir a bölü eksi dörtten eksi on iki bölü ikiden eksi altı. üç bölü iki eşittir dokuz bölü b'den on sekiz bölü üçten b altı. Bunların toplamı sorulmuş sıfırdır.
Aşağıdaki çarpma tablosunda x, y, z pozitif tam sayılardır. Bu tabloda kırmızı hücrelerde bulunan her sayı bulunduğu satır ve sütundaki sayıların çarpımına eşittir. X, Y, Z'nin toplamı nedir demiş. Arkadaşlar X ile Y'nin çarpımı on ikiymiş. Y ile Z'nin çarpımı yirmiymiş. Z ile X'in çarpımı on beşmiş. Bunların hepsini çarpalım. O zaman x kare, y kare, z kare gelir. on ikiyi dört çarpı üç şeklinde, yirmiyi dört çarpı beş, on beşi de üç çarpı beş şeklinde yazalım ve karekökünü alalım. X, Y, Z'nin çarpımı iki tane dört var, bir dört olarak çıkar. iki üç var, bir tane üç, iki beş var, bir tane beş olarak çıkar. Bu şekilde buluruz. Arkadaşlar X, Y'nin çarpımı on iki yerine yazarsam bunlar gider. Z beş olarak bulunur. Z'miz beş ise beş y eşittir yirmiden Y'yi dört olarak buluruz. Y'miz dört ise dört x eşittir on ikiden X'i üç olarak buluruz. Cevabımız on ikidir. Gelelim ona. M ve N pozitif tam sayılardır. iki N küçük M. K ifadesi verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diyor. Arkadaşlar M artı iki N'yi oluşturabilirim. Bakın yukarıdaki ifadede her tarafı iki N ekledim. Ne oldu? dört N küçük M artı iki N oldu. Sonra ifadeyi N'ye bölebilirim. Bakın burada N'nin pozitif olması önemli. Pozitif bir tam sayı ki M artı iki N'yi N'ye böldüğümde eşitsizlik yön değiştirmiyor. O yüzden bu ifade çok çok önemli. Her tarafı N'ye böldüm. dört küçük M artı iki N bölü N oldu. Bunun da K olduğunu biliyoruz. dört küçük K olur arkadaşlar. Yani K büyük dört olur. Cevabımız C'dir. X bir gerçel sayı olmak üzere kesrinin alabileceği en büyük değer nedir? Arkadaşlar burada altmış sayısı en küçük sayıya bölünsün ki sonuç büyük olsun. Öyle değil mi? Yani biz burada bu ifadenin alabileceği en küçük değeri bulmalıyız. Şimdi burayı sıfıra eşitlersem x eksi üç sıfırdan x üç olur. O zaman sıfır artı üç artı yediden cevap on olur. Burada x artı yediyi sıfıra eşitlediğimde eksi yedi olur. Eksi yedi eksi üç artı sıfırdan cevap on olur. Bu kısmın alabileceği en küçük değer onmuş. altmış bölü ondan altı gelir. Neden böyle bir şey yaptık? Arkadaşlar bir mutlak değerli ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Önce bunu sıfır yapıp bulduğum değeri buraya yazıyorum, sonucu buluyorum. Sonra burayı sıfır yapıp bulduğum değeri buraya yazıp sonucu buluyorum. Hangisi en küçükse onu alacağım. En küçük onmuş, altmışı ona böldük, cevap altıymış.
Ve geldik testimizin son sorusuna. Aşağıdaki tabloda Ankara'da Eylül ayına ait en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre Ankara'nın Eylül ayı sıcaklık değer aralığını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, ortalama sıcaklık on sekiz olarak verilmiş. En düşük sıcaklık ise ortalamaya göre altı derece eksik diyor. Yani on sekiz eksi altıdan on iki olacak. Ankara'nın en düşük sıcaklığı on ikiymiş. Devam ediyorum. En yüksek sıcaklık ise bu on sekizden sekiz fazla olacakmış. yirmi altı derece olacak. En fazla yirmi altı. Bize bunu veren ifadeyi bulacağız. Mesela arkadaşlarım şu E şıkkı gözüme çarptı. Biz bunu nasıl çözeriz? X eksi on dokuz küçük eşit yedi, küçük eşit eksi yedi diye. Bunu buraya alırsam on iki küçük eşit. Bunu buraya alırsam küçük eşit yirmi altı olur arkadaşlar. Aradığımızı bulmuş olduk. Yani şu ifadeyi veren eşitsizlik hangisi? Bunu arıyoruz. Evet gençler, birbirinden güzel sorular vardı. elli üçüncü testimizi tamamladık. elli dördüncü testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.